Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Muratçığım, nasılsın?
Hocam bugün sizinle beraber yolculuğumuza devam ediyoruz.
Evet, ama Anadolu arkeolojisi.
Anadolu arkeolojisi hocam.
Evet.
Evet.
Evet, Anadolu'nun arkeolojik eserlerinden bazılarını, hepsini değil tabii, inceledik. Birinci Göbeklitepe ile başladık. Şimdi sırada Çatalhöyük var.
Ne var hocam? Höyük.
Muratçığım, höyük ne demek?
Tepe demek hocam. Tepecik mi?
Tepecik, her gördüğümüz tepe höyük mü?
Höyük olmaz.
Tümülüs de var tepe gibi.
Hocam şöyle bildiğim kadarını söylemek istiyorum ben.
Heh.
Önceden bir yerleşim olan, daha sonra hocam işte tozlarla, mozlarla, işte aşınmayla beraber üstü kapanan,
Heh. Sonra da gelen birisi daha gelmiş.
birisi daha gelmiş üzerinde bir şey yapmış, o da kapanmış.
Aynen.
Hocam bir sürü katman katman yerleşim yeri olan içindeki tepe
Aynen. Budur. Yani höyük insanlar tarafından aslında doğa, yani zaman içerisinde tarihi süreçte oluşturulan tepecikler. Bir de normal Anadolu'da mesela normal işte tepeler var. Küçük küçük böyle Anadolu'da. Onlar normal tepe. Ama höyükte bir yerleşim var. Aradan geçiyor. Zaman geçiyor. Sonra onun üstüne bir yerleşim daha, bir yerleşim daha, bir yerleşim daha, bir yerleşim daha.
derken
O ne oluyor tabii? Bayağı bir tepe oluyor. Mesela Çatalhöyük 20 küsür metre yaklaşık olarak yüksekte kalmış bir bayağı bir yükselti. Bir tepecik yani.
bayağı bir katman var herhalde hocam.
Bayağı katman var. Ve Konya'nın Çumra ilçesinde arkadaşlar gidenler için, ama özel arabanızla gitmenizi tavsiye ederim. Maalesef yani Çumra'dan, Konya'dan Çatalhöyük'e bir ulaşım yok maalesef.
Hocam buradan Konya Belediyesi'ne sesleniyorum.
Aynen sesleniyoruz. Gerçekten sesleniyoruz.
Gerçekten duyuyorlarsa bizi hocam.
Bak geçen hafta gittim. Yani kaç defa gittim ama spor olsun diye gittim bu sefer. Ama arabası trenle gittim açık söyleyeyim. Abi bin liralık olduk ya. <laughs> Yani taksi tuttuk yani.
<laughs> Doğru hocam gerçekten.
Ay, abi değer mi 10 kilometrelik yola yani?
Oraya bir hocam oraya bir tren veyahut da bir otobüs hattı.
Yok yok, havaları yapsa bırakacağım tren yolu.
<laughs>
<laughs> Tren yolu. Çatalhöyük'ün içine tren yolu ya. Zaten tren geçiyor aslında. Çumra'dan tren geçiyor. Konya Adana treni.
Evet hocam.
Ama tabii Çumra'dan 14 kilometre daha uzakta.
Oradan bir hat olsa kardeşlerimiz.
Oraya bir Çatalhöyüklü sevgili Çumralı arkadaşlar bayağı bir güzel taksilerle bir götürüp getiriyorlar. Allah razı olsun <laughs> kendilerinden.
<laughs>
Ona selam söylüyorum. O taksici Mustafa vardı. <laughs>
Evet Mustafa abi duydun Ömer hocamızı.
Mustafa abi kulakları çınlatıyor, evet.
<laughs>
Şimdi Muratçım, Çatalhöyük ne?
Ne hocam?
Şimdi bir höyük tabii.
Evet.
Fakat şimdi burada bir şey, orası bir yerleşme yeri. Yani günümüzden yaklaşık işte şöyle söyleyeyim. Yani milattan önce 7000'e 8000'e kadar tarihlenen bir yer. Bayağı eski bak. İlk bölümde Göbeklitepe anlattık ya. Tabii onun kadar eski değil. Göbeklitepe çok eski yani. Yani Göbeklitepe'nin arası yani 3000-4000 yıl falan var. En az 4000 yıl yani aşağı yukarı var.
Bayağı.
Şey bayağı tabii. Ama Göbekli Tepe ile bunun farkı şu. Çatalhöyük bir yerleşim, bir şehir ama Göbekli Tepe bir kült alanı, bir inanç alanı. Tapınak merkezi gibi. Aman ikisi farklı şeyler yani. Oldu mu yavrucuğum? Ve bir fark daha var. Göbekli Tepe'deyken insanlık avcı toplayıcı, henüz göçebe ama Çatalhöyük dönemine geldiğimizde daha günümüze yakın artık insanlar yerleşmiş, şehir kurmuşlar. Bak dikkat arkadaşlar, Çatalhöyük Anadolu'daki böyle ilk ve hatta insanlık tarihindeki ilk şehir olarak anlatılır, biliyor musun arkadaşlar? Yani o kadar önemli bir yerdir. Ama şimdi burada tabii bunu anlatırken öğrencilerimiz bazı şeyleri bilmiyorlar. Onu açalım Muratcığım.
Evet hocam.
Şimdi insanlığın binlerce senelik bir geçmişi var değil mi Muratcığım?
Evet.
Tabii burada paleolitik dönem dediğimiz yani bir uzun bir dönem var. Yani binlerce sene sürmüş. Yani o dönemde insanlar mağaralarda yaşıyorlar. İşte Antalya'da Karain, Beldibi, Belbaşı hep mağaralarda yaşıyorlar, tamam mı? Paleolitik dönemde. Ama günümüzden böyle 11, 11, 12 bin yıl evvel aşağı yukarı dönem itibariyle Neolitik dönem başlar Muratcığım. Neolitik dönem yani bizim bildiğimiz Cilataş dönemi dediğimiz bu dönemde insanlar artık yavaş yavaş böyle o avcı toplayıcı yaşamdan yerleşik hayata ne yaparlar?
Geçmeye başladı.
Geçerler. Bu da kendi içinde ikiye ayrılır. Yani milattan önce 11-12 binle 7 bine kadar olan o 5000 yıllık dönem çanak çömleksiz dönemdir. Dikkat. Yani insanlar henüz o dönemde çanak çömleği bilmiyorlar. Yani diyelim Nevali Çöri'ye gittin ya da ne bileyim Göbekli Tepe'ye gittin, Hallan Çemi'ye gittin, şeyde mesela veya Aşıklıhöyük'e gittin. Yani henüz şey yok. Yani böyle çanak çömlek yok. Ama 7000'den günümüze doğru yani geldiğinde artık çanak çömlekli dönem başlıyor.
Çanak çömlek patlıyor hocam.
Bu var ya o kadar önemli ki.
Evet.
Yani bizim için yani ne olacak canım? Bir tane çanak çömlek al sana bir kase, al sana bir vazo.
Hayır hocam. Pişiriyor hocam.
Abi onu yapacak teknolojiyi buldu. Dikkat. Şimdi sıkı dur. Dahası onun içine ne koyuyor? Buğday veya bir şey.
Toprak, buğday. Ha doğru doğru.
Artık onu ne yapabiliyor orada?
Muhafaza ediyor.
Muhafaza ediyor. Koruyor. Şarap yapıyor. Kocaman seramiklerle şeyler yapıyor. Mesela onların hepsi muhafaza edebiliyor. Yani artık hayat değişiyor arkadaşlar.
Başladı.
Yani öyle şey değil yani. Öyle, ki seramik var, ne olmuş varsa. Öyle değil ama çok önemli, oldu mu yavrum?
Kültür değişiyor hocam bir kere.
Ha, kültür değişiyor bak. Düşünün bugün 90'lara kadar internet var mı? Yok. Ama 90'lardan itibaren internet var diyebiliyor muyuz? İnternetli dönemle internetsiz dönem arasında fark yok. Abi bunu diyebilir miyiz?
Zibilyon tane fark var.
Abi diyemeyiz. İşte aman dikkat. Çatalhöyük'e bakarken böyle bakacağız. Seramiksiz dönem bitti.
Bitti.
Artık seramik var. Yani insanlar artık bir yerleşik hayata geçmiş. Tarım, aslanlar gibi tarım yapılıyor. Nasıldı Göbekli Tepe'deyken? Yabani tahılları insanlar yiyorlardı sadece. Üretim yapmıyorlardı. Tabii ondan sonraki aşamada yapmaya başlayacaklar tapınak sonrasında ama şu an Çatalhöyük'te yani günümüzden işte yaklaşık 8.000 7.000 sene aşağı yukarı tarihlenen dönemde insanlar artık yerleşik hayata geçiyorlar ve tarım yapıyorlar. Şimdi bakın arkadaşlar, Çatalhöyük'e gittiğinizde ne göreceksiniz?
Ne göreceğiz hocam?
Bir, sizi bir karşılama merkezi var. O karşılayacak. Orada bir müze yapılmış arkadaşlar. 2 hafta önce oradaydım. Bence dünyanın en iyi müzelerinden biri adaya gösterilebilir. O kadar güzel yapılmış arkadaşlar. Yani önce orayı bir gezmeniz lazım. Orayı gezeceksin. Orada deneysel arkeoloji var. Onları yapacaksın. Sonra orayı bitirip oradan hop Merdivenlerden yürüyerek devam ederek doğru höyüğe çıkacaksın. O zaman höyüğü izleyeceksin. Peki orada ne göreceksin biliyor musun? Birbirine yapışık vaziyette evler göreceksin. Bu evlerin hepsi, bak dikkat Muratçım, bitişik nizam.
Bitişik nizam mı hocam?
Ve şimdi sıkı dur. Kapıları bizim bugünkü gibi değil.
Nasıl hocam?
Düz ayak değil. Merdivenle çıkıyorsun çatıya, merdiveni alıyorsun, çatıdan aşağı giriyorsun.
Hırsızlığa karşı bir önlem mi hocam bu?
Güvenlik olabilir artık, evet. Ve hepsi bitişik nizam olduğu için muhtemelen bir kale duvarı gibi tasarlamışlar ve yukarıdan giriyorlar arkadaşlar.
Evet.
Ve odalar genelde evler kerpiçten tabii ki 2 odalı ya da 1 odalı, nadiren 3 odalı, genelde 1-2 odalı. Ocak var. Genelde merdiven altında hemen ocak var. Çünkü ocaktan hop çatıdan çıksın diye.
Bacadan çıkacak.
Ve içeri girdiğinizde arkadaşlar şunu görüyorsunuz. Ulan diyorsunuz ya, daha 1970'lerde 80'lerde Konya'da, Niğde'de, Kayseri'de, işte Aksaray'da, orada burada.
Bu evler mi vardı?
Ya bu evler vardı abi. Anadolu'da asırlardır aynı evler vardı.
Kerpiç evler. Evet.
Kerpiç. Bitti. Ya demek ki bak insanlık 1970'lere kadar Anadolu insanından bahsediyoruz. Aşağı yukarı aynı kültürde yaşamış.
Aynı kültürden devam. Evet.
Yani Göbeklitepe'yi bir önceki videoda anlattık Muratçığım. Nasıl ki o Anadolu kültürü devam etti, aynen yerleşimde de devam etti. Yani insanlık 1970'lere kadar, elektriğe kadar çok fazla değişmedi zaten. Aynı şekildeydi yaşam. Yani milattan önce 6000 ile 1950 arasında çok büyük fark yok. Bak emin ol yok arkadaşlar. Yani öyle Çatalhöyük'ü falan kafanızda büyütmeyin. O insanları çok böyle geri kalmış gibi görmeyin. Abi adam evini yapabiliyorsa, kireç alıp dışarıdan evinin içini boyayabiliyorsa, yemeğini orada yapabiliyorsa belli bir zekaya ve kültüre ulaşmış demektir.
Evet. Hocam tamam, bu adam temel ihtiyaçlarını karşılamış ya.
Bravo Muratçığım.
Yani bu adam çözmüş. Bitti.
Çözmüş olayı.
Evet.
Ama bak dikkat arkadaşlar. Bunun sebebi şu. Etrafta doğada Çatalhöyük insanının o evi kurmasını sağlayacak her türlü malzeme var. Mesela o zaman Anadolu'da sular daha yeni yeni çekiliyor. Buzullar yeni yeni eriyor. İklim yeni yeni ısınıyor. Tabi dereler taşmış.
Tabii.
Eski eski dereler taşmış. Bataklıklar var. O bataklıkları görüyorsun kuruyor. Alıyorsun taş gibi olmuş. Ulan diyorsun ben ev yapabilirim. Bak bunu ne yapabiliyorsun?
Düşünebiliyorsun.
Akledebiliyorsun, düşünebiliyorsun. Anlatabildim mi? Yani o dönem Çatalhöyük'ün etrafında sular var Muratçığım.
Evet hocam.
O suların kenarları balçık olmuş. İşte onlardan alarak, ilham alarak evlerini inşa ediyorlar Muratçığım. Ve taş gibi oluyor biliyor musun? Ben mesela yapıyorum bazen, mesela ocaklık yaptım. Taştan şey, çamuru aldım. İçine saman koydum. Bak Murat.
Saman.
Bak taşı dizdim. Bak.
Tamam.
Dizdim. Aynen Çatalhöyük insanı gibi. Taşı dizdim. O kadar. Toprağı aldım. Suyu koydum. İçine biraz ot mot koydum. Böyle karıştırdım. Böyle bulamaç yaptım. Sonra onu bir güzel etrafını sıvadım.
Sıvadınız.
Güneşte kururken de ara sıra böyle biraz suladım. Var ya taş gibi oldu. Zımba gibi Muratçığım.
Çok güzel ya.
Evet. Yani demek ki bak bu yöntem 7-8 bin yıldır Anadolu'da bilinen bir yöntem.
Ve ayakta durabiliyor.
Çatalhöyük. Evet aynen öyle. Ayakta durabiliyor. Ve Çatalhöyük'e gittiğinde bunu göreceksiniz arkadaşlar. 7 bin 8 bin yıllık evler göreceksiniz. Bu evlerin bak şöyle Muratçığım, bu benim evimin duvarı.
Tamam.
Bak senin evin duvarı burası değil. Ortak duvarı kullanmıyoruz. Senin duvarın ayrı. Bir bitişik duvarlar var. Ve pencere yok Murat. Sadece ne var?
Baca var. Bunun bir yararı da bence hem güvenlik bir de Muratçım yani düşünsene şimdi güneş falan bayağı bir serinlik katar yani.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Bayağı bir serinlik katar Muratçım. Neyse uzatmayalım. Çatalhöyük insanı böyle yaşamış. Tarım yapmış. Bak tarımını yapmış. Çanak çömleğini yapmış. Dikkat. Ve en ilginç yeri söylüyorum.
Nedir hocam?
Evden birisi öldüğünde ölüsünü dışarıda bir yere gömmemiş. Hemen evin içinde sedirin altına gömmüş. Bizim hokır biçim dediğimiz yani cenin vaziyeti var ya bilirsiniz hani doğum esnasında anne karnında böyle ne yaparsın bacaklarını çeker çocuk bebek vücudu değil mi?
Evet hocam.
Böyle bu şekilde gömmüşler. Bütün sedirlerin altı yuvarlak, bak yuvarlak mezarlar var. Çatalhöyük'e gittiğinde bunu göreceksin. İnsanlığın evrimini göreceksin yavrum. Kültürün evrimini göreceksin. Hepsinin altta var yani her evin içinde mezar var Muratçım.
Bir şey var. Mezar var.
Yani onlarla beraber yaşamışlar. İşte bak Göbekli Tepe ile ilgili de bir şey bize doğruluyor. Atalar kültü inancı devam ediyor.
Devam ediyor.
Yani atanın ruhaniyetinden uzaklaşmadan onunla beraber o evde ne yapıyorsun abi? Yaşıyorsun Muratçım.
Hocam bir de şey, burada cenin pozisyonundan bahsettiniz ya.
Heh. Evet.
Hocam bu sanki ölümden sonra yaşamla ilgili de bazı düşüncelerin olduğu anlamına geliyor sanki.
Aynen yani şöyle olabilir. Böyle geldik, böyle gidiyoruz.
Böyle gidiyoruz.
Yani olabilir yani Muratçım. Bu da Çatalhöyük insanı ne yapıyor biliyor musun? Dibeği bilir misin Muratçım? Dibek.
Evet hocam.
Böyle bir düşün hafif içi eğimli böyle sarımsak döveceği gibi düşün.
Evet hocam.
Taştan bir şeyler yapıyorlar. O dönemden kalma. Buğdayı içine koyuyorlar. Onu bu şekilde eziyorlar ve un yapıyorlar.
Eziyorlar.
Bak, Çatalhöyük insanı bunu biliyor.
Un yapıyorlar, evet.
Bunu yaparken de kadın, özellikle kadınlar yapıyordur muhtemelen.
Tabii.
Dizini tabii yere dayayarak, yani dizini düşün, dizüstü eğiliyor. Bu şekilde yapıyorsun ya.
Tabii tabii.
O bulunan şeyler böyle dizlerde şey var biliyor musun Muratçım?
Ayakta yapamazsın bunu. Kireçlenme falan mı hocam?
Kireçlenme falan bunlar bulunuyor.
Tabii hocam, çünkü yaşam değişiyor, hastalıklar da değişiyor haliyle.
Yani evet, yaşam değişiyor. Aynen öyle. Bundan önce böyle bir şey yok. Yani dolayısıyla arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yaşam mücadelesi verirken aslında vücudumuzun belli yerleri deforme oluyor. Bugün de mesela gözlerimiz o telefonlara bakacağız diye.
Tabii tabii tabii.
Anlatabildim mi? Yani insanlık hep aynı macerayı yaşamış Muratçım. Şimdi Muratçım bizim arkadaşlarımız Çatalhöyük'e gidecekler ya.
Evet.
Orada bir şey görecekler tabii. Bu ne ya diyecekler. Yani Ömer Hoca anlatmadı olmasın. Bak ilk dikkatini çekecekleri şey şu. Çatalhöyük'te bir kafası koparılmış insan resmi var. Evde. Bak evde bir kafası koparılmış, kafası yok insan resmi.
Aa, aa.
Şimdi bak.
Kanlı manlı mı hocam?
Yok kanlı manlı kırmızı renk ama bu nedir diye şey yapıyorlar. Ama yanında bir tane akbaba var kocaman.
Akbaba.
Ha, kanatları açmış kocaman bir akbaba var. Yani uzmanların dediği şu. Yani benim de aslında aynı kanaatim var. O dönemin genel mesela Aşıklı Höyüğü falan da okuduğunda Aksaray'da benzer şeyler var. İnsanlar diyelim öldüğünde kafatası kutsal ya. Şöyle yapıyorlar. Seni alıyorlar götürüyor açık bir yere koyuyorlar. Akbabalar geliyor, yiyor.
Seni yiyor.
Sonra o kafayı alıyorlar.
Evet hocam.
Onu asıyorlar Muratçım.
Aa.
Ya o tabii evet o kutsal. Ya kafatası kutsal. Dolayısıyla vücudun geri kalanı artık ya orada tükeniyor ya da getirip tekrar başka bir yere gömüyorlar. Evin içinde de gömüyor olabilirler. Bazen böyle uygulamalar olmuş. Yani onu resmettikleri söylenir.
Hocam şu anda ben yıllar önce bir belgeselde görmüştüm.
Heh.
Yine kültürle alakalı bir belgeseldi. Hocam şimdi lokasyon yanlış olmasa galiba Nepal tarafında falan birkaç tane kabileyle ilgili bir belgeseldi. Hocam onlar da ölülerini, yani şöyle söyleyeyim, parçalara ayırıp Akbabalara ya da yırtıcı kuşlara, yani kartala, şahine hocam veriyorlar.
Heh. Heh. Evet.
Buradaki sebep şuymuş şimdi, hani kartal, şahin dediğimiz ya da akbaba dediğimiz canlı özgür bir şekilde havada süzülen, uçan bir varlık. Şunu düşünüyorlarmış. Bizim atalarımız da onlarla beraber uçacaklar.
Onlarla beraber uçmaya gitsin.
Onlarla beraber evet
Uçmak ve cennet belki yani.
yaşamaya devam edecekler özgür bir şekilde.
Evet, yani böyle bir inanç formu. Evet, olabilir.
Var belki o zaman onlar da öyle bir inanç olabilir yani.
Tabii evet, evet. Bu da bir inancın göstergesi.
Evet.
Bir de orada bir şey daha görecekler Muratçığım.
Ne hocam?
Dünyanın ilk haritası.
Aa.
Bak gittiklerinde hemen Çatalhöyük'ün hemen girişinde deneysel arkeoloji evleri var. Oraya da koymuşlar. Dünyanın ilk haritası Çatalhöyük'te. Nasıl biliyor musun? Çatalhöyük hani dedi ki evler böyle bitişik diye çatıdan giriyor diye. Aynısını çizmiş arkadaş.
Allah Allah.
Ve şimdi sıkı dur. Arka tarafında yani evi çizmiş. Bak düşün, evi çizmiş. Üstüne de bir dağ çizmiş. Püskürüyor.
Evet hocam.
Şimdi bak uzmanlar diyorlar ki bu püsküren dağ Hasan Dağı'dır.
Ha.
Alttaki de Çatalhöyük'tür diyorlar. Şimdi ben buna baktım.
Hmm.
Çatalhöyük'e gittim. Hasan Dağı'na gittim. Arada kuş uçuşu ciddi mesafe var. 100 kilometreden fazla. Yani uzaktan görülebilir mi? Arazi düz olduğu için görülebilir. Yani Hasan Dağı patladığında o düşünsene lavları püskürttüğünde yani oraya kadar zannetmem.
Oraya kadar geliyor mu acaba? Ama görüyorlar belki.
Çatalhöyük'ten görünmüş olabilir.
Evet.
Veya hemen yanında çok yakınında Karadağ var. O da olabilir. Yani benim kanaatim sanki biraz daha o gibi. Ama tarihçiler şey diyor, Hasan Dağı deniyor.
Ve hocam.
Çünkü ona benziyor deniyor böyle. İkili bir yapısı var.
Hı.
Ama bilemiyoruz. Ama sonuç olarak şöyle bir bilgi var. Hasan Dağı'nın son patlama anıyla Çatalhöyük'ün yaşamın devam ettiği an aynı anlar. Yani çağdaşlar. Yani o nedenle Hasan Dağı olduğu söylenir.
Hı.
Ya düşünsene işte o ses mutlaka gelmiştir. O ışık geceliğin patladıysa o ateş mutlaka görünmüştür.
Geceleyin aynen patladıysa kesin gelmiştir. Tabii.
Ve inanılmaz bir şey o dönem insanlar için yani.
Tabii yani çözülmesi çok zor bir şey yani.
Aynen, çözülmesi zor bir şey ve onu oraya çizmiş olması o kadar kıymetli ki Muratçım. İlk harita yani daha doğrusu bir kuş bakışı böyle Çatalhöyük'ü çizmiş. O da ilginç yani Muratçım.
Çok güzel hocam.
Peki bir şey daha var Muratçım.
Nedir hocam?
Çatalhöyük'e gittiler. Orada şeyde görecekler şimdi. Girişte karşılama merkezinde. Balık var.
Balık? Balık mı?
Evet, Çatalhöyük'te balık var.
Nasıl bir balık var?
Şimdi diyorlar ki ya balık iskelet, balık fosilleri falan var.
Yemelik balık. Ha.
Ya diyorlar ki çocuklar bunu şey yapın. Ya ne alaka hocam, bu Konya'da balığın ne işi var falan. Çünkü diyor etrafta diyorlar şöyle diyorlar. Hocam etrafta su namına hiçbir şey yok ki diyorlar.
Ama o zaman var.
Arkadaşlar o zaman yani günümüzden 7-8 bin yıl önce dedi ki bak buzul çağından artık havaların ısınmaya başladığı döneme geçildiği için derelerin böyle şırıl şırıl aktığı, suların bol bol olduğu ve Çatalhöyük halkının o derelerde balık avladığı, bir güzel cızbız yapıp <laughs> yediği dönemler Muratçım.
Derelerin aktığı. <laughs> Afiyet olsun diyoruz hocam.
O dönemde ya, dolayısıyla iklim değişikliğini ciddi olarak orada görüyoruz Muratçım.
Evet hocam.
Yani bunu unutmasınlar yani.
Bu arada gerçekten Bu noktada ben şunu söylemek istiyorum. İklim şu anda felakette yaşıyor. Kurak günler maalesef bizi bekliyor hocam.
Evet Muratçım.
Hocam suya sahip çıkalım arkadaşlarımız, suya ve enerjiye. Enerjiyi çok fazla gereksiz yere harcamasınlar. Suyu çok gereksiz yere harcamasınlar. Murat abilerini seviyorlarsa hocam bunu dikkate alsınlar.
Evet, ben inanıyorum onlara. Yeni nesil iyi güzel.
Evet hocam.
Bizden iyi olacak inşallah.
İnşallah hocam. Çünkü gelecek onların, yani kendi geleceklerini kendileri kuracaklar hocam.
İnşallah Muratçım. Çatalhöyük bu kadar.
Bu kadar hocam.
Evet.
Cızbız da bitti.
<laughs>
<laughs> Afiyet olsun hocam.
Oldu Muratçım. Yani Çatalhöyük'e gittiklerinde aman aman bu videoyu izlesinler.
Oldu hocam.
Oradaki bak haritaya dikkat etsinler.
Evet.
Akbaba'ya dikkat etsinler. Oranın esprisine iyi iyi şey yapsınlar. Yani orada bir höyük. Höyük ne demek? Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Evet Muratçım, bu kadar yani.
Hocam bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı hocam unutmasınlar, yorumları yazsınlar dediğiniz gibi belki de arkadaşlarımız vardır. Ekstra başka bir şey görmüş. Hani ben gittim bakın bu da vardı. Yazsın hocam alt tarafa. Hocam görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere Muratçım.